Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuzu çekiyoruz. Sizlerin de desteklerinizi bekliyorum. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. İlk videom olduğu için. Havlu kenarı yapmak için bu dağımızın nasıl yapıldığını göstereceğim size. Evet, başlıyoruz. Öncelikle ip bağlamayla başlıyoruz. Ve arkadaşlar, püf noktası olarak bu burada kalan ipimizi kaybetmek için tekrardan şu şekilde alıp içinde kaybediyoruz. Eğer bu şekilde yaparsanız iğne yolunuzun görünümü daha güzel olacaktır. Şimdi burada kalan parçamızı şu şekilde kısa kaybolacak şekilde kesiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk defa YouTube sayfası açtım. Sizlerin de desteklerinizi bekliyorum. Havlu kenarı, iğne oyası, bu alanlarla ilgileniyorum. İşimi severek yapıyorum. Severek yaptığım için de günün nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hem kendinize bir aktivite hem de strese çok iyi geliyor. Bu şekilde net bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Ama inşallah istediğim gibi olur. Şimdi videomu burada durdurup bekletip tekrar devam edeceğim. Bittiği zaman tekrardan videomu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyaz olan rengimizi bu şekilde bitirdik. Şimdi renk geçişine başlayacağız. Renk geçişini göstermek istedim. Önce beyaz ipimizin, kaldığımız yerden beyaz ipimizin ben şu şekilde düğümün üzerine düğüm atıyorum ki beyazımız açılmasın diye.
Şu şekilde ipimizi dibinden kesip renk geçişimizi sağlıyoruz. İlk defa deneyeceklere umarım yardımcı olurum. Çünkü bunun yapmak biraz yeni öğrenenler için sıkıntı oluyor. Evet, şu şekilde bir pipircik koyduktan sonra üzerine geçiyoruz. Düğümümüzü sıkıştırıp beyaz dağımızın üzerine devam ediyoruz. Tekrar kırmızıdan devam ediyoruz. Bir pipircik yapıp tekrar düğüm atıp beyaz dağımızın ikinci pipiriğine geçiyoruz. Biraz zor gelebilir ama aslında hiç de zor değil. Alıştıktan sonra kolay olduğunu siz de anlayacaksınız. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada sizi biraz bekleteceğim arkadaşlar. 2 sıra boyunca devam edeceğiz. 2 sıra geçişimizi yaptıktan sonra tekrar yeşil rengimize geçiş yapacağız. Dağımızı bitirmek üzereyken tekrardan sizinle buluşacağız. Bizimle kalmaya devam edin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben kırmızı rengini bitirdim. Aşağıya indim. 2 sıra yaptım. Şimdi yeşil renginde yukarıya kadar çıktım. Aşağıya iniş şeklini göstermek için buradan devam ediyorum. Şu şekilde.
Havlu kenarını havlu üzerine yapmak biraz sıkıntı oluyor. Yani elimizden kayıp gidiyor, ağır olduğu için, ağırlaştığı için. Ama uzun süredir yaptığım için ben alıştım. Video çekerken biraz zorlanıyorum. Ama olsun. Bakalım inşallah sonucumuz güzel olur. Sizlerden de güzel yorumlar, beğeniler almayı istiyorum. Bana yardımcı olursanız, destek olursanız sevinirim. Bu şekilde İnşallah net çıkıyordur. Ben bu şekilde rengarenk yapmak istedim. Modelimizi bitişinde sizlerin de hoşuna gideceğini düşünüyorum. Zaten ilk ana ekranda göreceksiniz modelimizi. Bittiği zaman da tekrar beraber oluruz. Bu şekilde arkadaşlar dağımızı bu şekilde son şeyimizi iki defa doluyorum ki düğümümüz sıkı olsun ve açılmasın. Kesiyorum ve bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Evet. YouTube kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum.